Her gün yeni bir Adobe Illustrator Tool'u öğren. Direct Selection Tool. Bu aracı seçebilmek için A kısa yolunu kullanıyoruz. Aynı zamanda araçlar panelinden şu ikonu seçerek de bu aracı seçebilirsiniz. Bu aracın amacı objeler üzerindeki path yollarını hareket ettirerek farklı şekiller oluşturmak. Aynı zamanda şu görmüş olduğunuz noktaları da hareket ettirerek farklı tasarımlar, farklı şekiller oluşturabilirsiniz. Path yolunu seçtikten sonra eğer Shift'e basılı tutarak bu noktayı çekersek hizalı bir şekilde hareket edecektir. Tıpkı Direct Selection Tool'da olduğu gibi isterseniz kenar ovalleştirmeleri de bu şekilde yapabilirsiniz. Bu tool'un en çok sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de grup veya maske içerisinden istediğimiz objeleri seçebilmemizi sağlıyor. Tekrardan Direct Selection Tool aracını alalım ve istediğimiz objeyi bu şekilde grup içerisinden veya maske içerisinden seçebiliyoruz. Direct Selection Tool'un olduğu kısma eğer basılı tutarsanız Group Selection Tool seçim aracının da olduğunu göreceksiniz. Bu araçta yine aynı şekilde grup objelerin içerisindeki veya maskelerin içerisindeki objeleri grubu bozmadan tek tek seçmemize yarıyor. Şimdi sıradaki Magic Wand Tool aracını öğrenmeye geçebilirsiniz.